Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz ve saçma bir görev tanımıyla beraber karşınızdayım. Burayı zaten yaparken anlatacağım. Şimdi normalde buradan çıkacağız. Kafayı şuraya vermemiz gerekiyor ve geri geri şuraya girmemiz gerekiyor. Buradan çıktıktan sonra tekrar kafayı buraya veriyoruz. Buradan geri geri gelip şu arkadaki yere girmemiz gerekiyor. Geri geri yapacağız bunu. Daha sonra oradan çıkıyoruz, böyle geliyoruz, buraya geliyoruz. Buradan geri geri şuraya dönüyoruz ve buradan dönüp düz bir şekilde şurada finish'i yapmamız gerekiyor. Bunu 3 dakika içerisinde yapacağız. Ama bunlara gerek yok. Ben bunları size göstermeyeceğim bile böyle yapılacak olduğunu. Daha basit bir yöntem var ama bu yöntem bile bu yöntem de zor. Ama yapacak bir şey yok. Dorseyle uğraşmaktansa, yani bu deliklere girip çıkmaktansa bunu yapmak daha kolay gibi duruyor. Öncelikle bu şekilde gelip aracınızı dar bir şekilde buraya sokun. Dorsenizi hemen araçtan koparın. Direksiyonunuzu tam olarak şuraya döndürün. Buradan şöyle ileriye doğru bir arabanızla manevra yapın. Daha sonra dorseden kurtulacak şekilde sokun arabanızı. Şöyle. Direksiyonunuzu tam kırın. Buradan dorseden kurtulun. Geri geri gelin. Şu yan tarafa özen gösterin. Vurmamak için. Gelin abi geri. İşin buraları kolay. Onu söyleyeyim. İşin buraları kolay. İşin zor kısmı asıl birazdan başlayacak. Yani bunu yaparken bile buralar kolay ama işin buradan sonra da zorlukları var tabii. Mesela böyle geliyoruz. Şöyle durduk. Hemen vitesi 1'e veriyoruz. İleriye doğru gideceğiz. Burada ön tarafa dikkat edin. Daha sonra kafanızı şuraya kadar getirin. Hemen arabanızda şuraya kadar gelin. Geldikten sonra direksiyonu tam kırın, vitesinizi geri verin ve çok vites değiştirmekten, hamle yapmaktan kaçının arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çok hamle yapmaktan kaçının her zaman. Bir vites değiştirme sayınız var. 11 tane lazım. Buradan da ileri veriyorsunuz arabanızı. Çıkmanız gerekiyor. Aa, lan, kaplumbağam düştü. Kaplumbağam düştü. O bile dayanamadı bunlara. Şimdi buradan geleceğiz. Dorsemizi tekrar bağlamamız gerekiyor arabamızın arkasına. İşin zor kısmı burası zaten. Burada da ince detaylarla, ince ayrıntılarla beraber yapacağız. Ondan yana sıkıntımız olmasın. Şurada şöyle bir duralım yavaştan. İleriye aynalardan arabanızı kontrol edin. Daha sonra direksiyonunuzu kırın. Burada şeye dikkat etmeniz gerek. Vites olayına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de 3 dakika süreniz var ya, ona dikkat etmeniz gerekiyor. Birazcık daha geri alalım. Tamam, dorseyi bağladık. Her şey bu kadar kolay sanmayın. İşin zor kısmı burada başlıyor artık. Şimdi dorsenizle beraber şu arka kısma girmek zorundasınız. Bunu yapabilmek için.
Ve şurada bir duralım. Serbest kamerayla baktıktan sonra burası gerçekten zor olduğunu görebiliyoruz. Bunun için şöyle yapalım. İleriye alalım arabamızı. Şöyle birazcık dardan. Tamam. Birazcık daha. Birazcık daha. Geri vitese taktım. Vites sınırına gelmiş olabilirim ben. Time'ı geçtik şu an. Önemli değil time'ı. 3 dakika içerisinde zaten zor yapmak. Kolay, daha hızlı yapan arkadaşlarımız olacaktır illa ki aramızda. Daha sonra şöyle bir geleceğiz. Buradan gireceğiz içeriye. Bir duralım. Kameradan bir bakalım, dış kameradan olayımıza. Tamam, çok iyi. Şimdi şöyle bir direksiyonu kıralım. Birazcık daha gelelim. Gel geri gel gel gel. Toplayalım arabamızı. Bir kez daha bakalım dışarıdan. Şöyle gördük. Direksiyonumuz tam kırık olacak. Gelmeye devam edelim. Durduk. Şimdi burada yine bir tık sıkıntı var. Şöyle gelelim. Arka dorse vurabilir. Evet, kamera penaltısını da yedik orada yanlışlıkla. Bakacağım derken. Bir de vites penaltısını da yiyelim. Gel abi. Tamam. Şimdi şuradan dönelim ve buraya gidelim. Yükümüzü, arabamızı böyle getirelim. Birazcık daha ileriye. İstop edelim ve bu şekilde tamamlayalım. Ya bir yıldız yapabilecek olduğunuz en iyisi bu. Yani bundan daha iyisini yapabiliyorsanız yapın arkadaşlar. Ben de çok merak ediyorum nasıl oluyor yani. Gerçekten inanılmaz bir saçma bir görev tanımı şu an bu. Sıradaki görevle devam edelim arkadaşlar. Next senaryo diyelim. Geçelim bakalım bu neymiş. Şöyle kapatalım bunu. Şuradan hemen ileriye bir gidelim. Bu part 4 gerçekten çok zor. Yani sınırları zorluyorsunuz burada. Her türlü. Gerçek anlamda sınırları zorlamış olduğunuz bir yer. Çok erken girdi bu arada Scania'nın tarafına. Bakayım. Evet, Scania'nın oraya baya baya erken girdik.
Zaten yanlış yere mi? Yo, tamam, doğru. Doğru. Birazcık daha geri gidebilirim. Şimdi makaslattırabilirim tırı. Bakayım. Şimdi makaslattırırsam ne olur? Girer mi? Girebilir ihtimali var. Ne oluyor? Bu sefer arkadaki tıra makaslıyor. Ama ben deneyeceğim ya bunu böyle. Dur bakayım. Birazcık daha makaslatırsam. Ne oldu? Arkadaki tıra makaslayacak. Tekrar tekrar deniyorum, bakıyorum. Belki de makaslamayacak. Deneyeyim. Çok ucunda biliyor musunuz? Manevra o kadar ucunda ki şu an. Şu an acayip ucunda bu arada. Harbiden acayip ucunda. Şöyle yapayım. Bakalım. Allah kurtardı. Kurtardı ama. Dur. Az daha gaz basıyordum ha. Ne oldu? Evet, oraya girdik. Tamam, toplayıp bu şekilde gelebilirsem geri güzel olacak. Bir daha bakalım. Çok iyi şu an. Time'ı geçtim. Time'ı geçtim ama kazasız bir şekilde bunu buraya koydum. Olsun, yapacak bir şey yok. O kadar olacak. Zor. Gerçekten zor. Şimdi üçüncü kısma geçiyoruz. Bakalım üçüncü kısmımız neymiş? Tamam, buradan yukarıya. Tamam, devam edelim. Evet, tamam. Oraya kadar. Oradan Ha, oraya çıkacağım. Oradan bir de geri geleceğim. Sonra oraya park edeceğim. Diğerlerine nazaran daha kolay gibi. Ama tabii her bölümün kendi zorluğu apayrı bir dünya. Bakalım hayırlısı olsun. Şey değil mi? Kolay değil ha aslında. Bir duralım. Bir kameradan bakayım. Düzgün mü? İyi mi? İyi, evet. Şu an iyi geliyorum. Tamam. Burası bir tık sıkıntı olduğu için ileri alacağım arabayı. Şöyle daha rahat çıkayım. Orada duba yoktu değil mi? Yok. Tamam. Ay, dur. Nasıl ya? Directions 11 değil mi abi? 11 tamamı mıydı acaba? Yapacak bir şey yok. Kaçmış? 3 taneymiş. Ha, 11 tamamıymış. Tamam, devam edelim bir sonraki senaryomuzda. Bunda ne var? Nasıl ya? Bu ne abi? İlk oraya, sonra oraya, sonra oraya, sonra oraya. Olmadı. Çok iyi. Bir daha deneyeyim hızlıca.
Bir kameradan bakayım ne kadar gidebilirim. Buradaki duba ne durumda? Tamam, çok iyi. Şimdi oraya döneceğiz. Buradan tek manevrayla dönebilir miyim ki? Tek manevrayla dönmek imkansız. Önümde duba var mı benim? Yok. Şuraya kadar atabilirim kendimi. Burada duralım. Duba nerede? Çok tamam. Çok şu an iyi gibi. Kendimi geri alayım. Makaslar mı? Makaslayıp bir yere vurur mu acaba? Ya da çok makaslamak sıkıntı yarattırır mı onu bilmiyorum. O yüzden deneyeceğim. Allah da kahretsin seni oyun. Heh, Allah da kahretsin seni ya. Yalandan uğraştırdın beni şurada ya. Yazıklar olsun ya. Devam edelim arkadaşlar yeni senaryoya. Bu neymiş şimdi? Buradan başlıyoruz. Evet. <clears throat> Ha, ileriye kadar gidip sonra geri mi geleceğiz? Ha, ileriye kadar gidip gelip oraya dorseyi park edeceğiz. Sonrası yoktur umarım. Ya şu an zaten sinirliyim. Ekstra zaten şeylik yapıyor bana. Zorluk yapıyor şu an. Sinirli olduğum için. Saçma saçma işler yapıp duruyorlar ya. Açıl artık sen de bir kere de sıfırlama kendini.
0'a 0 geçiyor değil mi? Aynen. Dorse dışarı çıktığı zaman da sayılmazdır büyük ihtimal. Kabul et işte, beni niye uğraştırıyorsun ileri geri? Ay senin. Oy. Devam, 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 devam. Uğraşamayacağım. Devam. Bu ne? Hemen bakalım ne olduğunu. Geç hızlıca. Geç, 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 geç. Vertigoymuş. Oradan oraya, oradan oraya. Ha, oradan oraya. Evet, sonra slalom şeye gireceğiz. Tamam. Sonra düz çıkacağız. Evet. Tamam. Ya abi hızlıca geç. Yavaş yavaş ne gösteriyorsun? Tamam. Sonuç. Ya seni mi izleyeceğim Allah rızası için ya. Hadi bakalım tekte yapabiliyoruz mu? Burayı görelim. Yavaşlayalım. Uyuz araba ya. Durduğu zaman kalkmıyor bir de. Böyle bir döndür. Tamam, buradan döndük. Genişe geçeyim. Yavaş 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 yavaş. Dubalara iyi bak. Öndeki arabaya iyi bak. Burası tamam. Buradan çıkalım. Buradaki dubalar da tamam. Şimdi sprele gireceğiz. Kafam döndü bu arada. Evet. Bunun aynısı Grantopya'da da vardı. Bu yol ama. Karayolu. Böyle saçma bir şey değildi yani.
Tamam, buradan çıkıyoruz. Daha sonra burası, buradan böyle. Buradan da dışarı. Tekrar slalom. Buradan sonra böyle döneceğiz. Yine içeri giriyoruz. Oy oy oy, duba var. Duba var. Öyle bir yere duba koymuş ki baksana şerefsize. Tamam, buradan da şöyle bir döndürelim. Döner mi ki? Döner de şurası bir tık sıkıntı. Ah, kamera olayını unuttum. Neyse. Kamerayı unuttum ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Geç bunu da hızlıca hemen onaylayalım. Next senaryomuz neymiş? Devam. Ne yapmamız lazım bunda? İleriye. Zor. Bu da zor. Oh, başka yapacak olduğum bir şey yok şu an burada. Hani böyle ileri gideceksin. Geri geleceksin. Buranın mantığı bu büyük ihtimal arkadaşlar. Şuraya bir bakmak istiyorum. Tamam.
Burada da şu arkadaki araba var. Renault var. İnşallah ona takılmadan gireriz. Bakayım. Tamam, direction hatası şeyi verdik. Tamam, verdi. Vites atamam bitmiş ileri geri yaparken. Sorun yok, sorun yok. Yavaş, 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 yavaş. Devam, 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 devam. Bekleme, bekleme, bekleme. Tamam, devam. Next senaryo. Bir sonraki senaryo son senaryo artık. Ve geldik oyunun son görevine. Hiç izlemeyeceğim abi. Gerek yok. Şimdi şöyle bir çalıştıralım arabamızı. Zaten son görevler bütün öğrendiklerinizi yapmak üzerine olduğu için yani baksak da bir şey anlamayacağız. O zaten oyun bize yönlendirecek, bizi yönlendirecek o konuda. Biz hemen şu dubaların arasından geçerek yolumuza devam edelim. <clears throat> Burası tamam. Camlarımızı açalım. Allah aşkına bu nasıl bir dönüş ya? Dubaya değme. Tamam. Dorse var burada. Dorsemizi bağlayacağız. Birazcık daha gel. Tamam. Şu yandakinden gidelim.
Yavaş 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 yavaş. Bu kadar hıza gerek yok. Şu arka lastikler dubaya değmesin. Yeter. Tamamdır. Level designer kim acaba? Çok merak ediyorum ya. Onunla tanışsak söverim var ya. Yani yapacak olduğun işin deyip <laughs> lan mal derim bir kere ona. Buradan geri geleceğiz. Vitesi geri takalım. Araba gelmiyor ki. Arabanın umurunda bile değil hani geri vitese takıl. Araba gerçekten tanımıyor yani. Geri vitese mi takıldık biz? Yok. Umurunda bile değil. Şöyle bir gelelim. Duralım. Vitesi 1'e verelim. Şuradan bir çıkalım. Bu vites hakkım bitti bu arada. Büyükte vites hakkı bittiyse paralel park yoktur. 4 vites hakkı var çünkü. Görmüştüm. Burası tamam. Tamam. İşte bu slalom tarzı şeyler bir tık zor. Şurada bakayım dönebildik mi? Bakalım kontrol edeyim de abi bu sıkıntı biraz ondan. Döndük mü? Tamam. Oradan da döndük. Burada yine dubalı bir bölüm. Kamera bir toplama artık kendini. Bitti mi? Bu kadar mı? Ya direction yok arkadaş, orada direction yok. Yok, Allah kahretsin seni oyun. Bitti. Sonuçta sonunda bitti arkadaşlar. Hani direction yapmadığım halde orada direction kabul etti oyun. Muhteşem bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Neyse. Yapmayın. Oynamayın. Gerçekten oynamayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bye bye.